Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Cennetin Çocukları dizisi, izleyicilerini masum bir kasabanın sırlarıyla dolu dünyasına götürürken, derin aşklar, aile bağları ve tehditlerle dolu bir drama sahne olmaktadır. onuncu bölüm fragmanına göz attığımızda, kasaba halkının hayatlarını etkileyen büyük bir sırrın açığa çıktığını görüyoruz. Bu sır, Adem'in İskender'in sandığı kişinin Kamil olmadığını kesin olarak anlamasıyla başlıyor. Bu bilgi, sadece İskender için değil, tüm Arafköy için bir dönüm noktası. Her ne kadar bu tür durumlar kurgu olsa da, gerçek hayattaki dinamiklerin de ne kadar karmaşık olabileceğini bir kez daha hatırlatıyor. Adem'in bu gerçeği öğrenmesi, İskender'i köşeye sıkıştırırken, onun bu durumu kolayca kontrol altına alabilme çabasını ortaya koyuyor. İskender için işlerin yolunda gitmesi adına, Adem'in bu sırrı açığa çıkarması büyük bir tehlike arz ediyor. Kendi kimliğini korumakla kalmayıp, hayatını da risk altında olduğunu biliyor. Bu durum, izleyicilere gerilim dolu anlar yaşatırken, İskender'in ne kadar çaresiz hale geldiğini gözler önüne seriyor. Sezen karakteri, gençliğin ve aşkla dolu kalbin iradesinin sembolü olarak öne çıkıyor. Babası Şeref'in, onun Adem'e duyduğu aşk yüzünden sergilediği tehditkar tavır, aile içindeki iktidar savaşını gözler önüne seriyor. Sezen'in, kendi kalbinin sesini dinleyerek babasıyla yüzleşmesi, genç bir kadının cesaret dolu bir duruş sergilediği anlardan biri olarak kayıtlara geçiyor. Ancak, bu durumun sonuçları merakla bekleniyor. Ailesinin, özellikle de otoriter babasının baskısına karşı durabilmesi, izleyiciler için kalp atışlarını hızlandıran anlar sunuyor. Arife'nin çocuklarını koruma mücadelesinde, kuzenlerin bir araya gelmesi ve Şeref'i def etme çabası, ailenin dayanışma ruhunu simgeliyor. Fakat bu mücadelenin zorluğunun farkında olan kuzenler, Şeref'in korkutucu gücüyle yüzleşmek zorunda. Şeref'in tehlikeli planları ve Arafköy halkını tehdit etmesi, bu kuzenlerin üzerine koydukları yükü daha da artırıyor. İskender'in onlara yardım etmek için kendi hayatını tehlikeye atmayı göze alması ise, hikayenin en heyecan verici anlarını yaratıyor. İskender'in sahte kimliğiyle savaşması ve aileyi koruma içgüdüsü, onu izleyiciler arasında bir kahraman haline getiriyor. Dizinin onuncu bölümü, Arafköy'ün kaderinin İskender'in vereceği karara bağlı olduğunu açıkça gösteriyor. Bu karmaşık ilişkiler ve çatışmalar, izleyicilerin kalplerini ve zihinlerini derinden sarmalayarak, cesaret, aşk ve fedakarlığın nedenli önemli olduğunu vurguluyor. Gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte, her karakterin hayatında büyük dalgalanmalar yaşanacak. Cennetin Çocukları, gizemlerle dolu bir hikayeyle izleyicilerini daha fazla derinliğe çekmeye devam ediyor. Bu dramın ilerleyen bölümlerinde neler olacağı ise, merakla bekleniyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.